Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah feyzinizi, ilminizi daim eylesin. Bugünkü dersimizde yine Celcelutiye ile ilgili kaldığımız yerden devam edeceğiz ki Celcelutiye'nin asıl kaynağının yazılı olduğu Mecmuatü'l-Ahzâb'tan bahsedeceğim sizlere bugün. Ve daha sonraki derslerde inşallah bu derslere başladık, Bismillah dedik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Celcelutiye'nin birinci aşamasında Celcelutiye talebesi, Celcelutiye okuması yapan kardeşlerimiz veya yeni başlayacak olan kardeşlerimiz için bir takım bilgiler paylaşacağım. İkinci aşaması ise artık kişinin istidadına, yani kabiliyetine kalmış ki bu ruhi ve fıtri kabiliyetiyle alakalı bir şey ve istemesi ve niyetiyle alakalı bir şeydir. Zaten Celcelutiye kendisini isteyene açmış olacaktır. Yani açmış olacak derken rıza-i ilahi doğrultusunda ise o manada hayır kapıları açılmış olacaktır. Risale-i Nurlar da aynı şekildedir. Zaten bir önceki derste Risale-i Nurlarla Celcelutiye arasındaki bağdan bahsetmiştim. Risale-i Nurlar da Kur'an'ın malı, Kur'an'ın içerisinden süzülmüş pırıltılardır, nurlardır ki bunları okuyan netice itibariyle Kur'an talebesi olmuş olur. Gerçek manada Kur'an'ı okumak, yaşamak isteyene Kur'an sahip çıkar, onu talebesi olarak görür ve talebesine sahip çıkar. Bu manada Kur'an-ı Kerim, Risale-i Nurlar, Celcelutiye, Cevşenül Kebir, bunların hepsi netice itibariyle öncesinde de bahsettiğim gibi Kur'an'ın içerisinden süzülmüş nurlardır, parıltılardır. Kur'an'ın bir fakültesi gibi düşünün. O yüzden inşallah bunlarla birlikte asıl üzerimize farz olan namazımızı kılmamız, Zekatımızı vermemiz, oruçlarımızı tutmamız, gerçek bir müminin olması gerektiği şekilde İslam'ın, Allah'ın Kur'an'da bize emrettiği şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını örnek alıp yaşayarak gerçek manada bir mümin olma niyetiyle bu yola çıkarsak, değil Celcelutiye okumak, her şeyden önce insan her şeyin anahtarı olan Bismillah ile başlarsa bütün hayır kapıları kendisine açılmış olacaktır. Biiznillah, Allah'ın izniyle. Buna emin olun. Evet, bu arada yine Celcelutiye ile ilgili Celcelutiye bölümü diye kanalda bir liste açtım. Eski videoları yavaş yavaş oraya aktarıyorum. Daha önce yapmış olduğum dersleri ve yenilerde orada zaten üst sıralarda her yayınlanan yeni video üst sırada orada gözükmüş olacak. Celcelutiye ile ilgilenen, okuyan kardeşlerimizin kolayca bu derslere ulaşması açısından böyle bir şeyin uygun olduğunu düşündüm. İnşallah fayda bulursunuz. Evet, Mecmuatü'l-Ahzâb. Son devrin Osmanlı ulemasından merhum Ahmed Ziyâüddin Efendi 1813 yılında Gümüşhane'nin Emirler Köyü'nde doğmuştur. Sadece zahiri ilimlerle meşgul olmamış, aynı zamanda batini ilimleri de okumuş ve her iki sahada da icazet almıştır. Nakşibendi Halidi şeyhlerinden birisi olan Gümüşhanevi Hazretleri hayatını ilim ve irşada adamış. 1893 senesinde İstanbul'da Dar-ı Beka'ya irtihal ederken geride onlarca eser bırakmıştır. İşte Hazretin yadigarlarından biri de Mecmuatü'l-Ahzâb adlı yaklaşık 2000 sayfayı geçen bu eser olmuştur. Gümüşhanevi Hazretleri eserini talebeleriyle beraber büyük bir itina ile hazırlamış ve bu vesileyle onlarca hak dostunun yüzlerce evrad-ı ezkarını bir araya getirmiştir. Çok mühim dualar bulunmaktadır. Mecmuada her bir hizbin ismini, müellifini, ne zaman ve ne şekilde okunacağını da belirtmiştir. Mesela Hasan el-Basri Hazretlerinin Cuma'dan başlayıp haftanın her gününde bir bölüm okuduğu İstiğfar-ı Üsbüiyesini de kaydetmiş, hangi güne hangi bölümün düştüğünü de göstermiştir. Ayrıca Bu dua kitabında Hazreti Ali radıyallahu anh'ın vecehü, Hazreti Üsame radıyallahu anh'ın, Muhiddin İbni Arabi kaddesallahu sırrahu, Ebu Hasan Şazili ve İmam-ı Cafer-i Sadık gibi maneviyat aleminin sultanlarının da Üsbüiye adıyla andıkları ve haftanın her günü belli bir bölümünü okudukları hizipleri, viritleri, gece zikirleri, duaları, istiğfarları, istiazeleri, tesbihleri, tehlilleri, salavat ve naatları vardır. Mecmuatü'l-Ahzâb, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin de elinden hiç düşürmediği bir dua kitabıdır. Öyle ki Hazreti Üstad'ın yaklaşık 3 Mushaf-ı Şerif hacmindeki bu kıymetli eseri her 15 günde bir hatmetmeyi ihtiyat haline getirdiği bilinmektedir. Demek ki her gün en az 5-6 saatini bu dua mecmuasına ayırıyor ve evrad-ı ezkarla meşgul oluyormuş. İşte Üstad Hazretlerinin evradlarının ve dolayısıyla Büyük Cevşen ve Celcelutiye'nin mehazı yani kaynağı olan Mecmuatü'l-Ahzâb eseridir. Bunun içerisinden çıkarmıştır Üstad. Celcelutiye kasidesi 3 cilt olan Mecmuatül Ahzab'ın Şazili cildinde yer alır ve 122 beyittir burada. Daha önce de bahsedildiği üzere Üstad Hazretlerinin derlediği cevşenlerde bulunan Celcelutiye 101 beyittir. Geriye kalan 21 beyit belki tam anlaşılamadığından, belki de bazı hassaları, sırlı özellikleri bulunduğundan duada ihlası bozmamak adına Üstad Hazretleri tarafından Cevşen'e eklettirdiği kasideye alınmamış olabilir. 101 beyti de okuyabilirsiniz, 122 de okuyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez kardeşim. Buradaki niyetiniz önemli. Gerçekten samimi olarak Allah'a münacaat etmeniz ve Kur'an'a sarılmanız önemli olan. Bu olduğu takdirde inanın hiçbir şey anlamasanız bile bir takım melekeler açılmaya başlayacak. Gerek kalbi gerek bilinçsel olarak yani. Buna emin olun. Gerçi daha sonra Üstad Hazretleri Kaside'nin tamamını da okumaya başladığını ifade etmiş 28. Lema ve 8. Şua'da. Evet kardeşlerim, burada Üstad Hazretleri 101 beyti koyarken sırlı özellikleri olması hasebiyle dedik ya ve duanın ihlasını bozmaması adına Allah'tan isteyeceksiniz. Bunlar sadece bir sebeptir. Eğer açılacaksa bir şeyler, eğer batini ilimler açılacaksa, havas ilimleri açılacaksa, bir takım vehbi ilimler açılacaksa, bunlar Allah'a olan münacatınızdaki samimiyetinize, ihlasınıza bağlıdır. Bir şeyi şu kadar tekrarlayayım, şunu okuyayım veya bunu yapayım deme noktasıyla hareket ettiğinde senin niyetin belli olmuş olur. Zaten onlar açıldığında sen Rabbül Alemine olan aşkının artması, ona aşık olman, Allah'ın kainattaki yaratmış olduğu bütün hadisata bakıp onu tefekkür ederken Rabbül Alemin kudretinin, sonsuz kudretinin ve her şeyin sahibi olması, sonsuz güç sahibi olması ve gücü karşısındaki senin acziyetini anlaman ve neticesinde ona kul olmanın şerefi, güzelliği, bunları hissetmeye başladığında bir takım açılacak şeyler açılsa da artık onları görmez göz. Kalp sadece Allah'ı ister. Onu bulan her şeyi bulur. Onu bulamayan ise hiçbir şeyi bulamaz. Evet, Mecmuatül Ahzab'da derkenar şeklinde, yani sayfaların yan ve üst kenarlarında bulunan açıklamalar, notlar, yorumlar Gazali Hazretlerine nispet edilen bir şerh bulunuyor. Daha ziyade bir kısım Süryani kelimelerinin açıklaması yapılmış ve bazı beyitlerin hassalarından, yani sırlarından bahsedilmiş. Burada daha önce de belirttiğim gibi ilerleyen derslerde derkenar tarzında bir şerh daha var ve bu şerh de Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerine nispet edilmiş. Fakat ben bu tür bir şerhe başka bir eserde rastlamadım. İmam Ahmed Elbuni'nin de bir eserinde Celcelutiye'nin şerh çalışması var. Fakat bu şerh genelde beyitlerin hassalarından bahsetme şeklinde. Yani onun o beyitlerin sırlarından bahsetme şeklinde. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar Celcelutiye'nin manası, beyitlerin manası, İzah, şerh denemesi şeklinde inşallah derslerimiz olacak. Belki benzer olacak bazı kısımlar ama olsun, tekrarda hiçbir zaman zarar yok. İyice pekişmiş olacak ve tekrarın üzerine de bir şeyler katarak inşallah dersimize ilerlemiş olacağız. Mecmuatül Ahzab'la ilgili size bahsetmek istediğim kısım bundan ibaretti. Bir sonraki dersimizde yine bu minval üzerine devam edecek. Dua ve ubudiyet hakkında bunların okunmasının nasıl olması gerektiği, nasıl okunmalı noktasında yine bu kadar sürecek bir dersimiz olacak inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, bereketi, şifası, hayırları hepimizin üzerine olsun sevgili kardeşlerim.